Sevgili seyircilerimiz, çok önemli ve kıymetli bilgiler verecek Doktor Hakan Özkul, fitoterapist, geleneksel ve tamamlayıcı tıpta kanser hastalığını konuşacağız. Özellikle kansere yakalanmamak ve hastalığın süresince nasıl tedaviler uygulanıyor onu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkürler.
Ee, kanser hastalığına nasıl yakalanıyoruz?
Şimdi kanser hastalığı bizim vücudumuzun kendi hücrelerinin, yani kanser dışarıdan gelen bir e, bir hastalık değil, bulaşan bir hastalık değil.
Hı hı. Hı hı.
Evet, virüsler de bu hastalığın bazılarının sebepleri ama bu hastalık dış etmenler sayesinde özellikle e, bizim genetik yapımızı bozan dış zararlı etmenler sayesinde hücrelerin gen yapısının bozularak normal hücre vasfını kaybetmesinden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Onkogen dediğimiz hücrenin genlerinde bozukluk oluşuyor. Onkogen dediğimiz kanser yapıcı genler harekete geçiyor ve bu sefer ne oluyor? Vücudun kendi hücresi olan bir hücre, yani daha önceden işte asit salgılayan, sindirime yardım eden midenin normal bir hücresi değişiyor. Diğer hücrelerden farklılaşıyor ve çoğalmaya başlıyor. Kanser hücresi bu şekilde oluşuyor.
Hı hı.
Ve bu çoğalan hücre gittikçe ikiye, dörde, sekiz, on altı derken büyük bir kitle, yavaş yavaş bir kitle oluşturmaya başlıyor.
Hı hı.
Biz buna kanserin proliferasyonu, yani çoğalması, kanser hücresinin çoğalması diyoruz. Ama oluşan bu kanser hücresi, ki bu sadece midede değil, karaciğerde de olabilir, karaciğer kanseri, bağırsaklarda olabilir, bağırsak kanseri, yemek borusunda oluşabilir, yemek borusu kanseri, beyinde oluşabilir, beyin kanseri.
Yani vücudun her bölgesinde, her organda olabilir.
Her yerinde, akciğerde olabilir, akciğer kanseri, memede olabilir, meme kanseri, erkekte prostatta ki bu çok sık görülümüz kanser tiplerinde prostatta olur, prostat kanseri.
Hı hı.
Ve oluşan bu hücre büyüdükten sonra sadece burada da durmuyor.
Hı hı.
Bizim tıp dilinde invazyon dediğimiz sızma, çevre dokulara sızmaya da başlıyor. Yani kanser hücreleri çoğalıyor, çoğalıyor.
Hı hı.
Çevre dokulara da sızmaya başlıyor. Sadece çevre dokulara nüfuz edip sızmakla da kalmıyor. Damar yollarına, lenf damarları veya normal kan damarlarının da içerisine girerek ana kitleden, kanser kitlesinden kopup onların içerisine girerek vücudun başka yerlerine sıçrıyor.
Hı hı.
Biz buna da metastaz diyoruz. Yani akciğerde bir kanser oluşuyor, kitle büyüyor ama oradaki damarsal yapıların içerisine girerek bir bakıyorsunuz kemiklere sıçramış, bir bakıyorsunuz beyne sıçramış veya işte bağırsaklara sıçramış. Yani kanser Böyle bir hücre, böyle bir e, özelliği olan bir hücre.
Hı hı.
Normalde her hücrenin, vücuttaki her hücrenin belli bir fonksiyonu vardır. Normal yapının içerisinde normal şekli şemali düzgündür ve belli bir ömrü vardır. Belli bir süre fonksiyon görür ve ondan sonra ölür.
Hı hı.
Kanser hücresi ise zombi gibi ölümsüz bir hücre haline dönüşüyor ve çoğalıyor.
Ve çoğalıyor galiba. Oo.
Yani bir zombi, resmen zombi olan bir hücre. Sadece bu zombi hücresi değil, e, vücudun da bu sefer besinlerini de alarak, yani bir şekilde beslenmek için vücudun kendi mekanizmalarını bile kendine hizmet edecek şekilde vücudu yönlendirerek hem besinlerini alıyor ve hatta vücudun bazı mekanizmalarını, bazı hücre ve yapılarını kendinin gelişmesine, çoğalmasına faydalı bir şekle sokuyor. Ve sonuçta bir kanser hastalığı oluşuyor ve bu kanser hastalığı e, tabii tipine, çeşidine vesairesine bağlı olmakla beraber kötü huylu olanları ölümcül bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor.
Hı.
Ve bugün bu kanser hastalığı hem ülkemizde büyük bir sağlık sorunu hem dünyada büyük bir sağlık sorunu.
Evet.
Biz Türkiye'de her sene iki yüz otuz bin civarında, iki yüz otuz iki yüz kırk bin insanın yeni vaka olarak kanser olduğunu öğreniyoruz.
Bir de eskiden hocam daha ileri yaştaki insanlarda görülürdü. Şimdi artık çok genç yaşta bir insanda da kanser görülebiliyor.
Hem öyle hem öyle hem de bir de yaş ortalaması da ilerleyince genel olarak kanserler tabii ileri yaşlarda daha fazla oluşuyor.
Kaç yaş sonrası mesela tehlikeli?
Yani kırk yaştan sonra, elli yaştan sonra görülme sıklığı tabii ki daha fazla.
Hı hı. Daha fazla.
Ama dediğiniz gibi çocuk yaşta da mesela dünya için de böyle. Dünyada on dokuz milyon insan kanser olduğunu öğreniyor her sene, on dokuz yirmi milyon insan.
Hı hı.
dokuz milyon insanı da dünya kanserden kaybediyor.
Hı hı.
Ve dört yüz bin tane çocuk vakalar var. Her sene oluşan çocuk vakalar var.
Hı hı.
Ve bu kanser sadece e, kalıtsal değil.
Evet.
Evet, kalıtsallık da kanserin bazı çeşitlerinde rol oynuyor ama kanserdeki kalıtsallık, anne babanızda varsa sizde olacak şekildeki kalıtsallık ifadesi kanserin ancak yüzde onunda var.
Ha, kesin genetikten bahsedemezsiniz yani burada.
Tabii ki, tabii ki. Yani kalıtsallıktan bahsedemeyiz ama e, özellikle sonradan, sonradan hücrelerde dış etmenler vasıtasıyla dış bozucu, zararlı havadaki kirlilik, havadaki radyasyon gazı, yediğimiz içtiğimiz gıdalardaki kimyasal zararlı maddeler, yaşam koşullarındaki bozulmalar, mesela hareketsiz hayatın kanseri, mesela beş faktör sayılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hareketsiz hayat, obezite, zararlı alışkanlıklar olan sigara ve alkol, sebze ve meyvanın az tüketilmesinin sadece kanser oluşumunun en az üçte birinin sebebi olduğu söyleniyor. Yani biz demek ki sadece bu üç beş faktörü gerçekten hayatımızdan çıkartabilirsek, haftada işte üç gün kırk beşer dakika egzersiz ve genel olarak hani hareketli bir hayatı tercih edersek, olabildiği kadar kilodan kaçarsak, obezite olmaz, kilodan kaçarsak, sebze ve meyveleri yeteri kadar tüketirsek, tabii burada sağlıklı sebze ve meyveleri de tüketmek tabii ki önemli.
Hı hı. Tabii.
Özellikle hani doğal mevsimlik sebze ve meyveleri kastediyoruz.
Hı hı.
Bir de zararlı alışkanlıklardan uzaklaşırsak gerçekten biz kanserin birçoğunu korunma noktasında avantajlı oluruz.
Korunabiliriz. Peki hocam, çok merak ettiğim bir şey var. Kanserde hep evrelerden bahsederler. İşte birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre diye. Bu evreler ne anlama gelir?
Bu şunun için aslında çok sorulur. Hani e, klasik bir bilgi var. E, evre dört kanserin tabii ki ileri bir safhası. Evre dört ise ben iyileşemem korkusu var herkeste. Herkes o yüzden bunu öğrenmek istiyor. Kanserse kendisi veya yakını, ben evre dört müyüm?
Evre dört gerçekten iyileşemez mi?
Oraya geleceğim. Bu bilgi doğru değil. Kanser evre dört ise bile iyileştirilebilir. Yeter ki doğru adımlar atılsın, doğru tedaviler yapılsın. Biz bu konuda da işte fitoterapinin e, öneminden bahsediyoruz. Bu programda da bahsedeceğiz. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Evre dört ise bile kanser iyileşmez düşüncesini insanlar bir kere kafalarından çıkarsınlar. Evre şu demek, hastalığın e, yayılmasını bir yerde başlıyor, bir hücrede başlıyor ve o çoğalıyor dedik ya.
Hı hı.
Bir hücre işin başlangıcı, evre bir. Evre dört bunun en ileri safhası. Artık her yere, başka uzak organlara yayılmış. Evre dörtte hastalığın, yani yangının büyük olduğu bir aşama. E, kademe kademe evre iki işte yakın dokularda, evre üç yakın organlarda, evre dört uzak organlarda. Yani hastalığın yayılma seviyesini gösteren bir durumdur.
Hı hı.
Yani hastalık yakın seviyedeyse tedavi edilebilir. Uzak evrelere de yayıldıysa tedavi edilemez demek değil. Yani yangın erkense söndürülür, yaygınsa söndürülemez değil. Tabii ki zordur, ayrı konu. Yani bu tabii ki heh, onu anlatmak istiyorum.
Ama yine de tedavi edilebilir.
Tabii ki yangın küçükken söndürülmesi kolaydır. O yüzden erken evrede hastalığın yakalanması yangın başlangıç aşamasındayken söndürülmesi kolay olduğu için avantajlıdır.
Peki niye böyle bir algı var? Kanser tedavi edilemez ya da kanserin tedavi edilmesi çok zor.
Ee, kanser tabii sonuçta yüz otuz bin tane insanı biz Türkiye'de kanserden kaybediyoruz. Yani insanlar haklı olarak şunu da soruyorlar ya, bu insanlar niçin hayatlarını kaybettiler?
Hı hı.
Veya on milyon insan dünyada her sene kanserden niye hayatlarını kaybediyorlar? Bu kanser çok basit bir hastalıktır e, anlamında tabii ki söylemiyoruz. Ama bu kanserin üstesinden gelinebilir ve bunun için tıp dünyası uzun yıllardır çabalar da sarf ediyor.
Birçok eskiden sadece kemoterapiden ibaretken bugün immünoterapi, yani bağışıklık sisteminin kanserde kullanılması şeklinde tarif edilen immünoterapi gibi yeni tedavi yöntemleri de geliştirildi.
Hı hı.
Sürekli kanserde yeni tedavi yöntemleri geliştiriliyor. Dünyada, Türkiye'de de var, dünyada da var. İmmünoterapi, bağışıklık sisteminin kanserle savaşı konusunda kanser aşıları gibi çalışmalar dünyada yaygın olarak yapılıyor. Küba'da da mesela çok popüler, insanlar duyuyorlar Küba'da kanser aşısı yapıldı.
Evet.
Kanser immünoterapik tedavileri dünyanın her yerinde aslında çalışmalar, araştırmalar, incelemeler var. Ben de mesela Küba'daki bu kanser aşısı, immünoterapik kanser aşıları konusunda neler yapılıyor bunları incelemek için bir davet üzerine gitmiştim. Ha, ben de orada evet onların bilgilerini öğrenmiştim. Neler yaptığı konusunda daha somut örneklerle görme imkanı bulmuştum. Ama ben de orada fitoterapinin kanser tedavisinde ne kadar önemli olduğunun ve bu konudaki tecrübelerimizi aktarma fırsatı buldum.
Geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın, değil mi?
Tabii fitoterapi dediğiniz gibi hem geleneksel hem de tamamlayıcı bir tıptır. Tüm dünyanın ilgi alakası e, fitoterapiye yönelmiş durumda. Çünkü herkes dünyada birçok ülke e, kanser tedavisinde entegratif onkoloji dediğimiz, yani tek bir yöntemle değil, çoklu metotlarla, çoklu tedavi seçenekleri ve yöntemleriyle bu hastalığın üstesinden gelme sürecini yaşıyor. Fitoterapi de bu konuda, yani tıbbi bitkilerin kullanılması da çok çok önemli bir yeri var.
Evet, ülkemizde de bu konuda e, birçok üniversite bu konuya destek de veriyor. Bir de bu fitoterapi konusuna altını çizelim de hocam. Gerçekten uzman olan ellere kendimizi teslim etmemiz gerekiyor, değil mi?
Fitoterapi sadece doktorların yapması gereken bir tedavidir. Evet, geleneksel, tamamlayıcı bir tıbbi tedavidir.
Hı hı.
Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı, evet böyle bir tedavi yöntemi vardır diye onayladığı bir yöntemdir.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on dört yılında da Sağlık Bakanlığımızın kanun düzenlemelerini yaparak, yani kanun düzenlemeleri yaparak Sağlık Bakanlığı'nın evet böyle bir tıbbi tedavi vardır dediği bir yöntemdir.
Hı hı.
Tıbbi bitkileri kullanma yöntemidir. Zaten Dünya Sağlık Örgütü tıbbi bitki kelimesini şöyle tarif ediyor. Diyor ki bir veya birkaç organıyla, yani dalı, yaprağı vesairesiyle hastalıkları tedavi edebilen, hastalıkları önleyebilen, önlenmesinde faydalı olabilen veya kimyasal ilaçların öncülü olabilen, çünkü ilaç sektöründe de tıbbi bitkilerden çok istifade ediliyor ilaçların geliştirilmesinde.
Hı hı. Hı hı. Kullanılıyor.
Nitelikteki bitkilere tıbbi bitkiler deniyor. Biz de fitoterapide tıbbi bitkileri kullanıyoruz ve her geçen gün Türkiye'deki fitoterapi algısı somut örneklerle, evet yasal düzenleme var ama sahada da insanlar elde ettikleri fitoterapinin de ilave destek ve katkılarıyla elde ettikleri faydalarla beraber müthiş bir ilgi alaka var. Hem kamuoyunda böyle bir ilgi alaka var hem de tıp camiasında böyle bir ilgi alaka var.
Evet.
Ama açık söylemek lazım, hakkını da teslim etmek lazım. Sayın Emine Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan'ın bu konudaki hassasiyetleri çok fazla.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da tıbbi bitkiler konusundaki, fitoterapi konusundaki ilgi alakasını biliyoruz.
E, bu düzenlemenin bu tarihte yapılmasında mutlaka bu ilgi alakanın rolü var. Benim arzum e, tıp fakültesindeki eğitimlere de fitoterapi eğitimleri konulsun. Henüz konulduğunu bilmiyorum.
Hı hı.
Yani en azından bizim zamanımızda yoktu. Ne oluyor? Bir doktor mezun olduktan sonra, yani tıp diplomasını aldıktan sonra Sağlık Bakanlığı'nın eğitimlerine katılıyor. Şu anda öyle bir eğitimler var. O eğitimlere katılarak bir yıl süren bu eğitimden sonra fitoterapi, yani tıbbi bitkilerle tedavi etme yetkisi sertifikasını elde ediyor. Üstelik bugün günümüzde e, yüksek lisanslar da var. Yani üniversitelerde, tıp fakültelerinde ve eczacılık fakültelerinde yüksek lisans, fitoterapi yüksek lisanslar da var. Böyle bir eğitim de başladı ki ben de Eskişehir'de bunun bir üniversiteye, yani Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde fitoterapi yüksek lisans eğitimi aldım. Niye? Bunu ne kadar iyi bilirseniz, bu konuyu ne kadar hakim olursanız hastalara da o kadar faydalı olabilirsiniz. Ama dediğiniz doğru. Kanser buna rağmen zor bir hastalık. Niçin zor bir hastalık? Şundan dolayı erken teşhis çok önemli. Yangını ne kadar erken teşhis ederseniz o kadar söndürmek kolay.
Kolay olur tabii.
Bunda zorlanabiliyoruz. Bazen kaçırabiliyoruz erken evrede. Yangın büyüdükten sonra itfaiyeler devreye girmeye çalışıyor. İki, tedaviler sırasında da bazı sıkıntılar var.
Hı hı.
Kullanılan tedavi yöntemleri sağlıklı hücreleri öldürürken, şey kanser hücrelerini öldürürken yan etki olarak istemediğimiz halde sağlıklı hücreleri de öldürebiliyor.
Evet, öldürür.
Ve bu sefer hastalarda yan etkiler ortaya çıkabiliyor. Bu da tedavinin karşımıza çıkan zorluklarından bir tanesi.
Yani orada, orada ayrıştıramıyorsunuz bu sağlıklı hücre, bu kanser hücresi diye.
Böyle kanserli hücreye daha çok seçici davranabilseniz bile normal hücreleri de öldürebildiğiniz için yan etkiler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Zaten akıllı tedaviler, sonradan daha geliştirilen akıllı tedaviler ve immünoterapinin temel mantığı direkt doğrudan noktasal olarak kanser hücresine ulaşalım, sağlıklı hücrelere zarar vermeyelim mantalitesinden kaynaklanıyor.
Yönelik. Hı hı.
İki,
Fitoterapide ne yapıyorsunuz? Onu çok merak ediyorum hocam.
bir şey daha söyleyeyim, ondan sonra hemen ona cevap vereyim. Ee, tedaviler sırasında karşılaşılan önemli zorluklardan bir tanesi bağışıklık sisteminin de zarar görebilmesi.
Hı hı.
Yani sağlıklı hücrelerin bir tanesi de bağışıklık sistemi. Yani kanserle vücudun savaşan sistemi. O zarar görürse tedaviler sırasında kanseri yenmek daha da bu sefer zorlaşıyor.
Hı hı.
Biz e, tıbbi bitkileri kanser tedavisinde tamamlayıcı ve geleneksel bir tedavi yöntemi olarak kullanıyoruz. Günümüzde tıbbi bitkilerin kanser tedavisindeki kanser hücrelerine olan etkileri konusunda binlerce değil on binlerce bilimsel araştırma ortaya koymuş faydalarını, hem koruyucu tedavideki faydalarını hem de tedavi edici noktadaki faydalarını bize aydınlatıyor ve biz de bu ışık doğrultusunda tabii İbn Sina'dan gelen tıbbi bilgi, bilgi birikimimizi de üstüne koyarak bu hastalığın mücadelesinde, tedavisinde evre dört bile olsa hastaların elinden tutuyoruz. Ne gibi faydalar sağlıyor tıbbi bitkiler? Yapılan araştırmalar neyi söylüyor bize? Bir, bir kere işin başından ne dedik? Kanser hücresi oluştu.
Dur bakalım, oluşmasın. Yani oluşmasını engellemede de tıbbi bitkilerin etkisi var.
Hı.
Yani onkogen dediğimiz kanser yapan genlerin oluşmasını baskılamada daha işin başındayken tıbbi bitkilerin etkisi var. Kanser oluşumunu engellemede, kanser yapıcı faktörleri devre dışı bırakmada, kanser yapıcı maddeler, toksik maddeler, reaktif oksidatif maddeler dediğimiz maddeler, bütün kimyasal toksik maddeleri nötralize etmek, etkisiz hale getirmek, oksidan maddeleri, oksitleyici maddeleri antioksidan özellikleriyle e, durdurmak kanser oluşumunu engellemede çok önemli.
Hı hı.
Yani kanserin oluşmasını, çoğalmasını engellemede de tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Metastaz dediğimiz yayılmasını engellemede kullanıyoruz.
Hani sıçrama, yayılmada.
Tabii engellemede tıbbi bitkileri kullanıyoruz.
Hı hı.
Ve bir başka çok önemli bir husus, kanser kök hücreleriyle de biz tıbbi bitkilerle mücadele ediyoruz. Ne demek kanser kök hücresi? Kanser hücrelerinin içerisinde bir grup hücreler var. Bunlar kanser hücresi üreten hücreler. Profesyonel terörist. Bir terörist vardır, bir de terörist yetiştiren terörist vardır. Bu teröristler yakalanması, avlanması çok zor.
Hı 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 hı.
Diğer kanser hücreleri gibi de değiller bunlar.
Hı hı.
Tedavilere çok dirençliler. Ölsün diye verdiğimiz maddelere karşı diğer kanser hücrelerine kıyasla çok daha dirençliler.
Hı hı.
Ve bu hücreler kanser hücresi oluşturuyorlar. Kendilerini e, koruma, ayakta kalma yetenekleri çok fazla.
Hı hı.
O yüzden ne oluyor? Kanser küçülüyor. Diyelim ki tedavi verdiniz. Kanser küçüldü, yok oldu zannediyorsunuz. Hayda, birden bir baktınız kanser yeniden çıktı. Nüks dediğimiz olay.
Hı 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 hı.
Kanserin bu yeniden ortaya çıkmasında, kanserin başka yerlere sıçramasında bu kanser kök hücreleri esas temel rol oynayan hücreler. Biz tıbbi bitkilerle bu kanser kök hücrelerine karşı da etkin bir şekilde mücadelede tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Bağışıklık sistemimizi güçlendirip kansere karşı bağışıklık sisteminin saldırmasını temin etmede tıbbi bitkileri kullanıyoruz.
Evet, hem önlüyorsunuz, önleyici hekimliğiniz var.
Evet, yani
Hem de e, hastalık sırasında tedavi edilmesine e, yardımcı oluyorsunuz.
evet.
Şunu söyleyelim ki sevgili seyircilerimiz, e, az önce Doktor Hakan Özkul da söyledi. Fitoterapi aslında doktorlar tarafından uygulanması gereken bir dal. O yüzden ne olur bitkidir zarar vermez demeyin.
Ama şunu unutmasınlar, yani fitoterapiden istifade etmek, diğer tedavileri elinin tersiyle etmek anlamına asla gelmez.
Değil tabii.
Tüm tedavileri aksatmadan yapsınlar ama fitoterapinin katacağı o üstün faydalardan da istifade etsinler.
Evet, Doktor Hakan Özkul, yine sorularınız varsa hocamıza sosyal medya hesabı üzerinden ulaşabilir. Sorularınızı tek tek sorabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz size, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.